bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yeraltı zenginliklerini sömürmek amacıyla Çin Halk Cumhuriyeti tarafından işgal edilmiş ve Uygur Türklerinin en karanlık ve en acı günleri başlamıştır. Doğu Türkistan'ın tarihi ve kültürel dokusu yok edilirken aynı zamanda Uygurların Türklükleri ve Müslümanlıkları asimilasyona uğratılmış, Çin zulmüne karşı çıkanlar ise tutuklanıp hapishanelerde insanlık dışı işkencelere maruz bırakılmış, vahşice öldürülmüş, kurşuna dizilmiştir. Zulme baş kaldıran Uygur Türklerini uluslararası kamuoyu nezdinde terörist olarak ilan eden Kızıl Çin, böylelikle Doğu Türkistan'ı sömürme faaliyetleri için kendisine meşru bir zemin yaratmıştır. Kızıl Çin tarafından yıllarca sistemli bir şekilde uygulanan soykırıma, tarihi ve kültürel olarak yok etme politikalarına maruz kalan soydaşlarımızın binlerce yıllık ana yurtlarında bunu yaşaması, sessiz çığlıklarla Türkiye'den yardım isteyişi, yöneticilerimizin ise onların bu çaresizliği karşısında gözlerini kapayıp kulaklarına tıkayışı bizler için yürek dağlayıcı bir durumdur. beş Temmuz iki bin dokuzda Urumçi'de yapılan katliamların acısı henüz tazeyken, geçtiğimiz günlerde insanlıktan nasibini almamış Çinliler Ramazan'da oruç tutma yasağını bahane ederek yine Uygur Türklerine karşı etnik temizleme girişimlerine başlamıştır. Soysuz Çin devletinin yaşanan olayları dünya gündeminden gizleme çabasına karşın Uygur Türklerine yönelik şiddetin görüntüleri bütün dünyaya yayılmıştır. Şunu özellikle belirtelim ki Doğu Türkistan'da yapılan katliamlar Uygurların yalnızca Müslüman olmalarından kaynaklanmamaktadır. Çinlilerin binlerce yıllık Türk düşmanlığı bu katliamların ana sebeplerindendir. Dünyanın yedi harikası arasında sayılan ancak bizce en büyük korkaklık abidesi olan Çin Seddi'ni Türk korkusundan yapan Çinliler böylece bizlerden tarihi intikam da almaktadır. Peki bu yaşananlar karşısında Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler niçin dik bir duruş sergileyememektedirler? Çin ile yapılan ticari anlaşmalar Doğu Türkistan'da dökülen Türk ve Müslüman kanından daha mı değerlidir ki Türkiye Cumhuriyeti Çin karşısında bu kadar aciz kalmaktadır? Müslümanların dertlerini çözmek ve onları savunmak için kurulan İslam Konferans Örgütü neden susmaktadır? Yoksa onlar için Müslümanlar yalnızca Orta Doğu'da mı yaşamaktadır? Ya uluslararası hukuk ve barışı korumakla mükellef Birleşmiş Milletler'e ne demeli? Bu örgütün hukuku ve barışı tek taraflı olarak Türkler aleyhine kullandığını geçmişte Kıbrıs'ta da Karabağ'da da gördük. Kızıl Çin, Birleşmiş Milletler'in beş daimi üyesinden biri olduğu için Doğu Türkistan ile alakalı kararları her zaman veto etmektedir. Bu nasıl bir adalet, bu nasıl bir düzen? Lanet olsun Türk ve Müslüman düşmanı milletler tarafından kurulan ve onların kontrolünde dünyayı sömüren bütün kurum ve kuruluşlara. Ve bütün bunlara rağmen çileleriyle baş başa yaşamaya zorlanan Uygur Türkleri. Tüm soykırımlara, katliamlara, işkencelere ve baskılara karşın yılmadan mücadele eden soydaşlarımız. Çünkü Doğu Türkistan'da Türk olmak, direnerek yaşamak, yaşamak için direnmek demektir.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Urumçi Türktür, Türk kalacak!
Urumçi Türktür, Türk kalacak! Urumçi Türktür, Türk kalacak!
Trabzon uyuma, soydaşına sahip çık!
Trabzon uyuma, soydaşına sahip çık! Trabzon uyuma, soydaşına sahip çık!
Saygıdeğer katılımcılar, bizler günümüzde özgürlük ve insan hakları gibi sözde evrensel ancak gerçek manada tek taraflı olarak yaşatılan bu kavramların Uygur Türkleri için de dikkate alınmasını bekliyoruz. Orta Doğu'nun baskıcı yönetimlerine karşı özgürlük çığırtkanlığı yapanlara ve onlara maşalık görevi üstlenenlere bir kez de olsun bu özgürlük sevdalarını Doğu Türkistan için göstermelerini diliyoruz. Kobanê'de katliam var, Kürtleri öldürüyorlar diye çığırtkanlık yapan sözde aydınlarımız ve bunu haftalarca gündemde, gündemde tutan satılmış medya kuruluşları söz konusu Doğu Türkistan olunca, Türk olunca mı kafalarını kuma sokmaktadırlar? Müslüman din kardeşi diye Mısır, Filistin ve Suriye için edilen dualar, akıtılan gözyaşları hem soydaşımız hem dindaşımız olan Uygurlar için neden yapılmıyor? Arada on binlerce kilometre var diye Doğu Türkistan bazılarına uzak mı geliyor? Daha geçen günlerde cinsel özgürlükler kısıtlanamaz diye onur yürüyüşü yapan ahlaksızlık, ahlaksızlara destek veren insanlar her türlü insani ve yaşamsal özgürlükten mahrum bırakılan Uygur Türklerini niçin anmazlar? Çin'de kesilip yenilen köpekler için ayağa kalkan vicdan sahibi insanlar sokak ortalarında alenen katledilen Uygur Türkleri için neden protestoda bulunmazlar? Bunların gözünde Türk olmak suç mudur? Bunların anlayışında Türk'ün hiçbir değeri yok mudur? Türklüğü hakaretin prim yaptığı bu dönemlerde Türklüğümüzü savunmaktan, Türklüğümüzden gurur duyan biz Türkçüler yıllardır olduğu gibi bugün de yarın da Doğu Türkistan davasına sahip çıkacağımızı herkese açıkça ilan ederiz. Ellerindeki büyük güçleriyle dünyayı hakimiyet kurma çabasına girmiş olanlar şunu iyi bilsinler ki, dünyanın en aşağılık insan yığınları olan Çinliler şunu iyi bilsinler ki, bizler kırk çenesiyle birlikte Çin saraylarını basan Kürşat'ın torunlarıyız. Zalim Çinlilerin korkulu rüyası Altay Kartalı, Osman Batur'un çocuklarıyız. Ne kadar katliam ve işkence yaparlarsa yapsınlar, ne türlü asimilasyon ve sömürü düzeni kurarlarsa kursunlar, gün gelecek Doğu Türkistan bağımsızlığını kazanacak ve Uygur Türkleri hür olacaktır. Bu bir iyi dilek, iyi dilek temennisi değil, inkar edilemeyecek bir tarihi hakikattir. Selam olsun al bayraktan gök bayrağa. Selam olsun Türklüğünün bedelini kanıyla, canıyla ödeyen Doğu Türkistan'a, Türkmen eline ve Türk dünyasının bütün esir yurtlarına. Bugün Doğu Türkistan Çanakkale'dir. Şimdi hep birlikte haykıralım. Türk ırkı sağ olsun! Türk ırkı sağ olsun! Türk yurdu var olsun!
Hainleri kahretsin!
Hainleri kahretsin!
Tanrı Türk'ü korusun!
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 Hepinize teşekkür ederim.
Yolunuz, yolumuz, hepimiz Uyguruz.
Yolunuz, yolumuz, hepimiz Uyguruz. Yolunuz, yolumuz.